Merhabalar, ben Merve. Bu videoda şekersiz ve yağsız sağlıklı bir kurabiye tarifi paylaşacağım sizinle. Ama şekersiz ve yağsız diye böyle abartı abartı yemememiz gerekiyor. Sonuç olarak yani içerisinde damla çikolata var. Bitter bile olsa şeker kaynağı. Bu sefer videomun bir giriş kısmı vardı ve malzemelere geçiyoruz şimdi. iki yumurtamızı kırdık. Yumurtalar köpürene kadar da çırpıyoruz. Ben burada bir yemek kaşığı Hindistan cevizi kullandım. Çünkü elimde sadece bir yemek kaşığı vardı. Hatta bu Hindistan cevizinin yapımını da daha önceden kanalda paylaştım. O videoya da, e, sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. Ama siz iki yemek kaşığı Hindistan cevizi kullanabilirsiniz. Yine çırpıyoruz. İlk önce bir su bardağı unu ekliyorum ve daha sonrasında çırpıyorum. Ee, diğer bir su bardağı unu da kenarıya koyuyorum ve çırpma işlemine devam ettikçe yavaş yavaş ilave ediyorum. Burada ben üç yemek kaşığı bal ilave ediyorum ama siz dilerseniz daha az ya da bir tık daha fazla bal ilave edebilirsiniz. Ancak fıstık ezmesi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. iki yemek kaşığından daha fazla fıstık ezmesi kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü sonuç olarak bunun da içerisinde yağ bulunuyor. Özellikle karışımın içerisine balı ilave ettikten sonra karıştırması ve yoğurması gerçekten çok zorlaştı. Bu konuda sizi uyarmam gerekiyor. Ben daha sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Elimle yoğurmaya başladığımda yavaş yavaş diğer unu da ilave etmeye devam ediyorum. Sonucunda hamurumuz bu şekilde bir kıvam alıyor. En son işlem olarak da damla çikolataları ilave ediyoruz. Ben yarım su bardağı kullandım. Ama siz, e, biraz daha az kullanabilirsiniz çünkü benimki çok yoğun oldu. Şimdi bir fırın tepsisine ihtiyacımız var. Üzerine de pişirme kağıdı koydum ben. Böyle küçük küçük parçalar alıp pişirme kağıdının üzerine diziyorum. Ben burada biraz kalın yapmayı tercih ettim. Ama siz dilerseniz biraz daha ince yapabilirsiniz bunu.
Bu işlemi bitirdikten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecedeki fırında on beş yirmi dakika pişirme süresi var. Ancak her fırın aynı olmadığı için siz yine de ara ara kontrol etmeyi unutmayın. Ya daha uzun ya da daha kısa sürede pişebilir sizin kurabiyeleriniz. Ve pişen kurabiyelerimiz burada. Birazdan annemin küçük dekor ürününü de göreceksiniz. Çiçekleri geliyor şimdi annemin. Sonuç olarak harika bir kurabiye oldu gerçekten. Dediğim gibi içerisinde hiç şeker yok, neredeyse hiç yağ yok. E, normal şartlarda ablam sağlıklı olarak <laughs> yaptığım kurabiyeleri pek beğenmiyor. Bunu ablam da çok sevdi. Ailecek çok severek yedik. Ve şimdi o parçayı yiyorum. Yedim yani. Buraya kadar videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanalıma hala abone olmadıysanız abone de olabilirsiniz. Beni Instagram hesabımdan da takip alabilirsiniz. Orada daha aktifim. Ayrıca unutmadan eğer ki bu tarifi denerseniz mutlaka yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.